Merhaba arkadaşlar, bu anlatımımda sizlere yıllardır bilinen, hatta çoğu ben kendim bildiğim bileli var olan bir script, yani linkcenneti.com diye bir script isteyebilirsiniz ve onun bir scripti vardır. Onu hem kendi arşivime hem de sisteme eklemek istedik ve bunun kurulumunu da sizlere göstermek istedik. Birçoğunuz belki kurulumunu biliyordur ama yeni webmaster'la yeni adım atan arkadaşlarımız yapamayabilir diye ve de bir prensip meselesi olarak web sitemize eklediğimiz tüm videolarımızı kurulum videosunu çekeceğimiz için bunu da çekmek istedik arkadaşlar. Ben dosyalarımı XAMPP kontrol paneli programı altında link adı altında klasör oluşturup dosyalarımı buraya attım ve işlemlerimi bu klasör altında devam edeceğim. İlk başta database'imize, veri tabanımıza giriş yapalım arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra hemen kendimize yeni bir veri tabanı oluşturalım. Veri tabanımın adına link koyuyorum ve oluştur butonuna tıklayarak veri tabanımı oluşturuyorum. İçeri giriyorum ve içerisi bomboş. Klasörüme girip web sitemizden indirdiğiniz script dosyasının içinde ana dizinde, aynı dizinde bulunan link cenneti adında SQL dosyası bulunmakta. Bu SQL dosyasını yeni açtığımız veri tabanından içeri aktaracağız arkadaşlar. Link cenneti diyerek git butonuna tıklayarak aktarma işlemini başarılı bir şekilde ve hızlı olarak yaptı. Zaten hızlı dedim, iki tane kategori varmış arkadaşlar. İnanın şimdiye kadar ben script'i yani gördüm, baktım, inceledim ama bir kere kurup bir kere kullanmak ya da denemek için uğraşmadım ve ilk defa sizlerle beraber yapıyorum arkadaşlar. Tekrar script'in ana dizine geldik arkadaşlar. Burada bir yerde ayar dosyası, evet, ayar dosyası var arkadaşlar. Ayar dosyasını açıyoruz. Buraya MySQL kullanıcı adımız root giriyorum. Ben tabii kendi bilgilerime göre giriyorum. Benim şifrem 3 tane 1. Veri tabanı adım da az önce oluşturduğum gibi link diye arkadaşlar. Web sitemizin ismini buradan değiştirebiliriz. Asmetri ben toplist gibi istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Bu da web sitenizin açıklaması olur. Ben asmetri açıklama falan diye yazıyorum. İşte burası işte anahtar kelime.
Burada web sitemizin adresini sadece normal bir sitemizin ana adresini kurduysanız siteadresi.com diyerek www.siteadresi.com diyerek girebilirsiniz. Ama onun herhangi bir klasör alt dizine kurduysanız klasör yolunda belirtmek zorundasınız arkadaşlar. Ben localhost ana dizinim budur. Ama ben link adı altında bir klasör oluşturduğum için ve burada en sondaki slash işaretini koymayı unutmayınız demiş ve ben de slash işaretini koydum arkadaşlar. Web site e-mail adresimiz benim yardim@asmita.com diyorum. Giriş şifremize ne diyelim? 1 2 3 4 5 6 diye kalsın. Yönetim paneli giriş şifremizi buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kurulum şu anlık bitti gibi. Hemen bir deneme yapalım. Link şekline girelim. Ve girişi koydu. Ama nasıl yaptı? Ama nasıl yaptı? Tahminen %1 milyon arkadaşlar. Bu benim localhost'umdan sorunlu bir sıkıntı olabilir ya da ama burada PHP bakalım hemen. Index.php girelim. Kategoriler diyelim mesela, bir kategorilere girelim. Evet arkadaşlar, ben sorunu çözmüş bulunmaktayım. Sorunu çözdüm arkadaşlar. Hemen dosyalarımızda PHP benim XAMPP kontrol paneli programım biraz eski kapı olduğu için <laughs> o yüzden bu başlarda PHP meta tagına girmek zorundayım arkadaşlar. Bu biraz tabi bayağı bir benim için zaman alacaktır. Hem tüm klasörleri denemek, tek tek yapmak, ama siz kendi ücretli hostunuzda kullanacağınız için size böyle bir sorun hiçbir şekilde vermeyecektir arkadaşlar. Ben de bilgisayarıma yeni format attım. O yüzden ayarlar yapılı değil. Hemen direkt script kurulumlarına başlamıştım. Ama bu ayarları da en kısa zamanda yaparım. Şimdilik ben bunları ekliyorum. Eğer iş dosyamı da böyle ekleyeyim. Önemli olan dosyama link deyip ana sayfaya girelim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Tek tek ayarlarını yapmak zorundayız arkadaşlar. Ben kendim için söylemek söylüyorum. Sizin için değil. Size hiçbir sorun olmayacaktır. Şu anda bu herhalde aynen. Ama buna da girmiyor.
Dediğim zaman pardon. Bu beni bayağı uğraştırmak zorunda kalır bu şekilde. Gördüğünüz gibi tabi bunlar da şu include içindeki dosyalar oluyor. Yani kurulum böyle arkadaşlar. Bir giriş yapalım bakalım yapacak mı? Yapmadı çünkü burada daha bunların bilgileri var. Yani script sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Tahminen eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bana gerekli makale sayfasından ulaşırsanız ben size elimden geldiğince yardımcı olurum arkadaşlar. Bu kurulumu burada bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.